Merhaba, ben Yasir Kantarcı. Mekke, Suudi Arabistan'da doğdum. Yıllarca küçüklüğümden beri hep parfümle iç içeydim. Hem baba mesleği olarak hem e, Suudi Arabistan'da olmamız hasebiyle e, buhurdu, tütsüydü ve parfüm kullanımın çok yaygın olduğu Arap ülkelerinde bulunduğum için hep sürekli parfüm dünyasının içinde oldum. iki bin on beş yılında Suudi Arabistan'ı bırakarak Türkiye'ye, İstanbul'a yerleştik. Ee, tabii bu yerleşme esnasında ben eğitimlerime devam ettim. Endüstri mühendisliğinden sonra e, parfüm sektöründe çok farklı farklı eğitimlere katıldım. En e, önemli olanı da e, Paris'teki aldığım üç haftalık bir eğitimdi. E, tamamen koku uzmanlığı üzerine bir parfümörün yetişmesi değil de bir koku uzmanının da dünyamızda ne kadar önemli olduğunu, parfümörden sonra gelen özellikle bu sektörde olmak isteyen insanlar için ne kadar önemli olduğunu öğrendik. Biz de burada Koku Akademisi'nde aslında ticari olarak da, günlük kullanım olarak da kokuyu neye göre kullanmamız gerekiyor, müşteriye neye göre sunmamız gerekiyor ve hangi şeylerde nasıl uzman olmamız gerekiyor, bunu öğretiyoruz. Benim dersimde özellikle akorlar ve parfüm aileleriyle devam ediyorum. Parfüm aileleri dünyada çok farklı şekillendirmeler içerisine girmiş ama her ülkenin, her kültürün kendine göre şekillendirmeleri olduğu için burada biz Türkiye'de özellikle Koku Akademisi'nde kendi ailelerimizi nasıl tanımlarız, nasıl yaparız ve nasıl üretiriz derslerini işliyoruz. Onun yanı sıra da akorlar. Akorlar tamamen sentetik ham maddelerden oluşuyor, evet, ama artık dünyamızda, parfüm dünyasında özellikle akorların çok büyük bir yeri olmaya başladı. Gül yağlarının veya bazı doğal ham maddelerin özellikle fiyatlarının yükselmesi, yıldan yıla damıtma tekniklerinin değişmesi gibi bazı olumsuzluklar olduğu için burada biz akorlarla ve öğrencilerle kendi karışımlarını ve kendi istekleri doğrultusunda kendi güllerini, kendi elmalarını, kendi armutlarını yaptırmaya çalışıyoruz. Burada Koku Akademisi'nde sizlerle birlikte yeni tatlar, yeni kokular keşfederek sıfırdan sentetik ham maddelerle güller, yaseminler, elmalar ve armutlar yapmak için sabırsızlanıyoruz.